Ucuz, pahalı kahve testi. Daha fazla böyle içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ucuz kahvemiz normal zincir marketlerden alınan bir Türk kahvesi. Paketi otuz üç lira. Ama kahve fiyatı beş altı lira civarına denk geliyor. Deniyoruz. Şekeri gayet mükemmel. Tadına göre çok uygun bir kahve seçeneği. Pahalı kahvemiz ise Karabük'ten alınma safran aromalı kahve. İçinde sahlep var, çikolata var, kakole tohumu var ve ka- kahve var. Fiyatı yüz on iki buçuk lira. Ama kahve fiyatı sekiz ila dokuz lira arasına denk geliyor. Deniyoruz. Safran tadı biraz ağır geldiği için kahveye pek uygun olmuyor. Tadı iyi olmasına rağmen ben bu videoda ucuz kahveyi tercih ediyorum ve kazanan ucuz kahve oluyor.
Ucuz, pahalı salça testi. Daha fazla böyle içeriğin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ucuz salçamız görmüş olduğunuz gibi domatesden olan bir salça çeşidi. Kilosu seksen sekiz lira, hazır marketten alındı. Ekmekle kırk sekiz iks iks large olan bıçağımla deniyorum. İlk önce sürüyorum. Görüntü olarak şu şekilde ve şimdi deniyorum. Fiyatına güzel. Gayet fiyatına göre çok uygun bir salça. Yani hafif, hafiften tatlı olmasına rağmen güzel bir salça. Beğendim. Pahalı salçamızı görmüş olduğunuz gibi kişiye biberden çıkan bir biber salçası. Olmadı. Ee, bidonu beş yüz lira ama kilogram yüz liraya denk geliyor. Bunu da denemek için kırk sekiz iks iks large bir bıçağımla ekmeğimle deniyorum. Görüntü olarak şu şekilde deniyorum. Bunu tercih ediyorum. Çünkü hem ekşiliği daha fazla hem de o tuzu veren salça tadı mükemmel veriyor. Ve kazanan pahalı salça oluyor. Ucuz, pahalı domates testi. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ucuz domatesimiz görmüş olduğunuz gibi bahçede yetişen bir domates türü. Tam kırmızı olmamış yeşil bir domates. Fiyatı bedava çünkü bahçemden aldım. Deniyoruz.
Tadı mükemmel ve tadına göre çok uygun. Pahalı domatesimiz görmüş olduğunuz gibi normal bir Bursa domatesi. Kilosu otuz lira. Deneyelim. Ucuz domatesi de tercih edebilirim. Pahalı domatesi de tercih edebilirim. Ama ikisinin de tadı güzel olduğu için ben bunda beraberlik veriyorum. Ucuz, pahalı meyve testi. Daha fazla böyle içeriğin devamını istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ucuz meyvemizin ismi limon. Yeşil limon. Kilosu otuz beş lira. Ve şimdi denemek için kırk sekiz X X large büyüklüğünde olan bıçağımı deniyorum. Görüntü şu şekilde. Deniyorum. Ekşiliği muazzam, tam tam limonatalık. Pahalı meyvemizin adı ise biber. Kilosu altmış lira ve bunu da kırk sekiz X X large olan bıçağımla deniyorum. Görüntü şu şekilde. Bunu biraz tuzlayarak yiyeceğim. İkisi de göre çok güzel, ee, çok iyi nimetlerimiz ama ben bu sefer biberi değil limonu tercih ediyorum. Çünkü limonda o limon, yeşil limon daha doğrusu, limon tadı verdiği için mükemmel bir tat oldu. Ve kazanan limon oluyor. Ucuz, pahalı içecek testi. Daha fazla böyle içeriğin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ucuz içeceğimizin ismi kola. Kendisi herhangi bir marketten elli liraya alabilirsiniz iki buçuk litre şekilde. Ama bardağı beş lira. Tamamen Türk malı olan kola.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkmak için çıkan bir adamım. Ben böyleyim. O zaman beni çağırmayacak.
Şimdi deniyorum. Mü- mükemmel bir yaz içeceği. Pahalı içeceğimizin ismi ise ayran. Herhangi bir marketten iki yüz elli mililitre şekilde on iki liraya satılmakta. Bunu bardağa doldurdum ama bu ayranın tuzsuz olduğu için birazcık tuzlayarak mükemmel olacağını düşünüyorum. Karıştırıyoruz.
Ve deniyoruz. İçimi güzel ancak biraz ince oldu. Hafiften de tuzu az olduğu için tarafımı kola tarafına tutacağım. Ve kazanan kola oluyor.